Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ceylangözü sardunyalarımıza tekrardan çiçek açtırmayı başardık. Bunlar ikinci çiçekler arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? İlk çiçeği kadar o kadar yoğun olmasa da yine de ikinci tomurcuklarını verdiler ve hala da böyle açmaya çalışıyorlar. Evet, bordo ceylangözü sardunyam. Evet, bunlar pembiş. Gördüğünüz gibi eski tomurcukları kestim üzerinden. Eski çiçekleri kestim üzerinden. Hala böyle yeni yeni kendini yenilemeye çalışıyorlar. Şöyle çok da güzel yoğun açtılar. Bu arada şöyle göstereyim. Ve buradaki de budanacak kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeklerini bitirdi. Ve harika da şöyle çiçekler açacak. Yeni yeni tomurcuklar teşvik edeceğiz. Ve buradaki şöyle ben elimde bir makas aldım. Şöyle budamasını yaptım. Bunu hangi çiçeğiniz olursa olsun üzerindeki bu çiçekleri alırsanız solmuş çiçekleri tekrardan size yeniden tomurcuk verecek. Tomurcuk vermeye ya da gençleştirmeye teşvik edeceğiz çiçeklerimizi. O yüzden şöyle budamasını yapacağız arkadaşlar. Evet, bu arada videomu ilk defa izleyen varsa geriye dönük videolarımı kanalıma ücretsiz olarak abone olup geriye dönük bu ceylangözü sardunyalarımın o kadar güzel, yoğun, coşkulu çiçeklerini açmış görecekler ki yani inanamayacaksınız. Benim masamın üzeri tamamen ceylangözü sardunyalarıyla kaplıydı arkadaşlar. Evet, buradaki ceylangözü sardunyamız hem yaprak yenileyim demiş hem de tomurcuk vereyim demiş. O yüzden şöyle birazcık hemen eski şeyleri üzerinden alalım ki bu yükü üzerinden alalım arkadaşlar. Bunları da beslemeye çalışıyor. Aslında ceylangözü sardunyalar tohum oluyor diyor ama ben tohumuna hiç rastlamadım çünkü hep böyle kestiğim için tohumlarını görmedim. Ama ben bunları üzerine bıraksam çiçeğim ikinci çiçeğini açmayacak ve gençleşmeyecek. Bunlara yorulacak. Bunları böyle üzerine besleyeceğim ya da tohum yapacağım diye belki de çok yorulacak. Hatta şöyle kuru dallarını da üzerinden alalım ki temizliğini yapalım çiçeklerimizin. Yeni yeni böyle gördüğünüz gibi kök kısımlarında da şöyle göstereyim, yeni yeni sürgünler çıkartıyor. Evet. Ve arkadaşlar baharda da tamamen böyle hem çeliklerinden üretme yaparsınız hem de şöyle kök kısmından kesin ki baharda şöyle dip kısımlarından yeni yeni filizler versin, yeni yeni çiçekler versin bizlere ve harika da güzel böyle açsınlar.
Evet. Bu arada ses, gürültü, bu aralar ses, gürültü kirliliği çok oluyor burada. Aslında çok sakin bir yerdi. Ama binalar yapılıyor, yeni yeni binalar yapılıyor. O yüzden birazcık ses, gürültü oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle temizlemesini yaptık. Şöyle şurada kalmış. Evet, şöyle ortalığı biraz batırdık ama bu kadarlık olacak. Şöyle tertemiz yaptık. Kızımızın temizliğini yaptık. Evet, şurada da bordosu kalmış. Gördüğünüz gibi. Şöyle keselim bunları. Şöyle çiçeklerinin bittiklerini, şöyle bitenleri. Şöyle yanlışla kesmek istemiyorum. Tek elimle ne kadar ulaşabilirim bilmiyorum şöyle. Evet. Hatta şurada ceylan gözü, sakız sardunyalarımız bile bitirmiş ömrünü. Şurada kalmış. Şurada kalmış. Evet, güzelce tıraşladık. Ve bakımını da böylece yapıyor arkadaşlar. Şöyle eski yapraklarını, sararan yaprakları. Evet, şöyle. Bunları, şu eski yaprakları hiç taşımaya üzerinde hiç gerek yok. Bunlar tamamen gücünü alır. O yüzden hiç gerek yok. Ve şurada da var. Daha ben bunların geçen budamasını yaptım. Gördüğünüz gibi harika da böyle çiçekler açmaya başladılar. Şöyle daha önce yaptım budamasını. Ve harika, şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Buraya hem yapraklarını taze taze yeniledi hem de yeni yeni filizler, yeni yeni gördüğünüz gibi tomurcuklar çıkartıyor ve beni mutlu etmeye devam ediyor. Şuna bakar mısınız böyle minnacık haliyle o kadar güzel açtı ki. Evet, burası biraz karanlık düşebilir ama şöyle çekeyim yine de. Arkasında çünkü güneş ışığı geliyor bu prensesimizin. Bu çok yoğun açtı, bakar mısınız? Evet, burada da camgüzeli, bodur cam güzelimiz tamamen çiçeklerini bitirdi. Birkaç tane kaldı ama yeniden dinlenecek ve hemen yeniden şuralarında gözüküyor arkadaşlar. Bakar mısınız şurada? Hemen yeniden gözüküyor. Yeni yeni tomurcuklar vermeye başlayacak.
Evet, hemen şuradaki şeyi göstereyim ben size. Şöyle alayım. Şöyle alayım ve şuraya şöyle atayım. Bakar mısınız? Bir sürü eskimiş şöyle çiçeklerini toparladım, kopardım. Bunlar çöp olacak tamamen. Hatta bir yerde kurutup toprağınıza bile karıştırabilirsiniz. Çöp diye bir şey yok doğada arkadaşlar. Ve şöyle gelelim yeniden prenseslerimize. Sen ne kadar tatlı oldun öyle. Şöyle döndüreyim biraz. Evet. Çok güzel. Bu renge bayılıyorum. Aslında çiçeklerin bütün renkleri güzel. Hepsi birbirinden güzeldi. Şöyle yoğun açtığı zaman insan daha da mutlu oluyor. Şöyle yoğun açtığı zaman. Bu arada arkadaşlar bunlar ikinci çiçeği. İkinci çiçeği nasıl açtırdınız Gülay Hanım derseniz. Ben normalde bunlara NPK 20-20 gübre vermek istemiştim ama tekrardan vazgeçtim. Bunlar aslında daha canlı, daha gür olabilirlerdi ama havanın sıcaklamasıyla o gübreleme işinden vazgeçtim. Sadece su verdim ve üzerindeki o kuru yaprakları, o kuru çiçek dallarını aldım. Ömrünü tamamlamış. Onları besleyeceğim diye uğraşırken bir sürü vakit harcayacak. Ne gövdeyi büyütecek, gelişecek, ne de canlı canlı tomurcuk verecek. Evet, bunları biraz erken budadığım için biraz canlı açtılar arkadaşlar. Ama dediğim gibi şurada az önceki budadıklarımı gösterdim. Şurada. Az önceki budadıklarımı gösterdim. Bunlar da daha yeni yeni böyle yeniden yaprak ve çiçek verecekler. Yeniden böyle güzel güzel çiçek verecekler bizlere. Evet arkadaşlar, gübreden neden vazgeçtim? Havalar sıcakladı. Çiçeğimize zaten sıcaktan bunalan çiçekler bir de gübre verdiğimizde gübrenin sıcaklığıyla kök çürümesi ve çiçeklerimizin hastalanmasına sebep olacaktı. O yüzden gübrelemeyi vermedim gübreyi. NPK 20-20 gübre vermiştim ben buna. Bir kere verdim bu sene ama siz çiçeklerinize gölge yerde ya da güzel yerde bakamıyorsanız benim şanslı sayıyorum kendimi.
Benimkiler, bütün çiçeklerim hem elimden yani onlara nasıl hangi ortamda durması gerektiğini bildiğim için, onları çok iyi tanıdığım için fazla gübreye gerek kalmıyor. Ve Akdeniz iklimine çok seviyorlar. Fazla kışımız soğuk olmuyor. Yazımız her ne kadar çok sıcak olsa da bu ceylangözü sardunyalarımız sabah güneşi alıyor sadece. Sabah güneşi alan ortamda duruyorlar bunlar. Yani bu balkon benim tamamen sabah güneşini seven çiçeklerimle dolu. Bu arada paskalya çiçeklerim, geriye dönük videolarını izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üzerindeki o solmuş çiçekleri toplamadım daha. Bazıları tohum kapsülü yapıyordu. Geçen yıl birkaç tane yaptı. Dikmedim, duruyor daha onlar ama ekmedim. Denemek için aslında ekmek istiyordum. Bu sene de nasip olursa dedim. Kapsül yaparsa eğer birkaç tane varsa mesela şurada kapsül yapacak gibi duruyor. İnşallah o kapsülü yaparlarsa denemek amaçlı aslında ekmek istiyorum. O yüzden üzerindeki o boş çiçekleri toparlamadım. Kendi kendine düşen düşer, düşmeyen de üzerinde kalsın dedim. Evet, geriye dönük videolarımda izleyebilirsiniz. Paskalyalarımın her dalında çifter çifter 2 tane, 3 tane olsun, 4 tane olsun çiçekleri vardı arkadaşlar. Hiç abartmıyorum. Geriye dönük videolarımı izleyebilirsiniz. Benim takipçilerim genelde izliyor hiç kaçırmadan ama ilk defa bizi bu videoyu izleyen varsa eğer mutlaka bu Paskalya'nın geriye dönük videosunu izlemesini isterim, tavsiye ederim. Bu sene nasip olursa eğer hem toprağını değiştireceğim hem saksı değişimi yapacağım. Yani aynı saksılara eksem diksem bile toprağını değiştireceğim. Tamamen değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü bu paskalyam benim gelişmiyor ya ama bol çiçek açıyor. Böyle duruyor. Biraz gelişsin istiyorum aslında. Şöyle aşağılara doğru biraz sarksın istiyorum. Onu da yapacağım nasip olursa. Evet, ya da şöyle sarkaç bir saksıya mı diksem acaba? Şöyle karanlık düşüyor ama benim çiçeğim gördüğünüz gibi burada bayağı sevdi yerini. Böyle yerlere kadar sarktı. Zigzag kaktüsüm, balık kılçığı kaktüsü diyorlar. Farklı isimleri de var. Evet, gelelim şu ceylan gözü sardunyamıza. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gübrelemeyi kesinlikle çiçeklerinize yapmayın bu mevsimde. Çünkü yaz sıcaklarından dolayı çiçeğinize faydadan çok zarar yaparsınız. O yüzden sadece suyunu verin. Durması gereken ortamı güzel öğrenin. Orada dursun. Yeni aldığınız çiçeklerinizi de hemen saksı değişimi yapmayın. İlk defa eğer ceylan gözü alıyorsanız hemen saksı değişimi yapmayın. Biraz size alışsın, ortama alışsın ve hatta hangi ceylan gözü olursa olsun arkadaşlar. İster çiçekçiden alın, ister komşunuzdan alın, ister benden alın. Ben de çeliklerinden satışım var bu arada.
Diktiğiniz zaman gölgede durdurun ve toprağını güzel kaliteli toprak seçtikten sonra mesela bu ceylan gözünü çelikten dikeceksiniz. Bu üzerindeki çiçeği kıyamamazlık yapmayın. Bu çiçeği tamamen şuradan kesin ve yapraklarını ayıklayın. Dip yapraklarını ayıklayın, fazla yapraklarını çelik haline getirin. Üzerinde fazla yaprak kalmasın. Ondan sonra dikimini yapın ve gölge yerde bekletin. Evet, bilgiler böyle. Gölge yerde daha çabuk tutacaktır çiçeğiniz ve üzerindeki o çiçeği ya da fazla yaprağı da besleyeyim derken gücünü tamamen köküne veremeyecek ve çiçeğiniz tutmayacak arkadaşlar. Kıyamazlık yapmayın. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiye kadar sürekli yanımda olan, destekte bulunan arkadaşlarımı da çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzde, o güzel yatan dualarınız kabul olsun. Her şey o güzel gönlünüzce olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim ve Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.